Merhaba arkadaşlar. Fiilimsi dersiyle dersimize devam ediyoruz. Evet, fiilimsinin diğer adı arkadaşlar eylemsidir. Nereden geliyor? Fiilin diğer adı eylemdir biliyorsunuz. Fiilimsiler, eylemsiler. Nedir bu fiilimsiler? Adı üstünde bir fiil söz konusu. Fiil soylu sözcüklere getirilen eklerle isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir demişiz. Demek ki bir tane fiilimiz olacak. Kesinlikle. İlk kural budur. Daha sonra bazı eklerimiz geliyor. Gelen bu eklerle birlikte fiilimiz arkadaşlar ya isim, ya sıfat ya da zarf görevi kazandığını görüyorum. 3 görev kazanıyor fiilimsimiz. O yüzden 3 tane fiilimsi türüm vardır. Bir, isim fiil. İkincisi arkadaşlar sıfat fiil olduğunu görüyorum. Diğeri ise zarf fiildir. Bunların diğer isimlerini de tek tek göreceğiz. Bakalım diğer özelliklerimiz nedir? Yargı sayısını artırırmış fiilimsilerimiz. Yüklemimiz mesela bir yargı bildiriyordu. Yüklem haricinde ben bir tane fiilimsi bulabilirsem, varsa eğer o da bir yargı bildiriyormuş. Geçiyorum. Cümlede yan cümle oluşturur. Yan cümle, bunu ileriki derslerde cümle türlerinde göreceğiz. Burada bir dursun. Fiilimsi ekleri de yapım ekidir. Bunu yapım eki, çekim eki dersinde söylemiştik. Tüm fiilimsi eklerimiz yapım ekidir aynı zamanda. Yani türemiş sözcük oluşturur. Burada iki bir örnekte hemen yargı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Çocuk eve dün geç döndü. Döndü burada yüklemimizdir. Bir tane yargı bildiriyor. Fiilimsim var mı? Burada yoktur. Okulda ağlayan çocuk eve koşarak geldi. Geldi bir tane yargı bildiriyor burada. Yine burada da birinci yargımızdı. Başka yargı bulamadım. Koşarak, arak, erek zarf fiilimdir. Yine ikinci yargıyı bildirdi. Ağlayan çocuk derken an, en burada yine sıfat fiildir. Üçüncü yargıyı bildirdi. Demek ki yüklem haricinde fiilimsi bulabiliyorsam onların da yargı bildirdiğini unutmayalım. Hemen birinci fiilimsi türümle yani isim fiille başlayalım. Arkadaşlar isim fiilin diğer adı ad eylemdir. Ezber yapmamıza gerek yok. İsmin diğer adı addır. Fiilin diğer adı da eylemdir. Yani ad eylem diyoruz. Nasıl oluyor? Yine bir fiilimiz söz konusu. Her zaman olduğu gibi. Fiilimize gelen artı demişiz. Fiilimizin üstüne maaşmak diye kodladığımız ma, me, ış, iş ve makmek ekleri gelmesi gerekiyor. Fiilimize bu ekler gelince artık fiilimiz arkadaşlar isim görevi kazanıyor. O yüzden isim fiil diyoruz. İsim fiil görevi kazandıysa doğal olarak isme getirilen bütün çekim eklerini de alabilir artık çünkü isimleşti. Bakalım örneklerimiz nasılmış. Bakışlarınız beni rahatsız etti. Fiilimiz var mı? Bakmak fiilimiz var. Artı maaşmak eklerinden birisi olan ış iş gelmiş. Bakmaktan bakışlarınız olmuş. Burada Bir tane isim fiil ekim vardır. Benden kaçışına bir anlam veremedim. Kaçmak burada yine arkadaşlar fiildir. Burada da bakmak fiildir. Kaçmaktan kaçış bir tane fiilimsi ekim vardır. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Başla fiili var, bir de bitir fiili var. Başlamak fiiline makmek isim fiil eki gelmiştir. Bitirmek fiiline de yine mame isim fiil eki gelmiştir. Bu yuvarlak içine aldığım eklerimiz arkadaşlar isim fiil ekidir. Okumanın yararlarını daha iyi öğrendim. Okumak burada arkadaşlar fiil olduğunu görüyorum. Okumak fiiline mame yine isim fiil eki gelmiştir. Fiilimizi isimleştirmiştir artık. Onunla görüşmek kolay olmadı. Görüşmek bir fiildir. Görüşmek fiiline makmek isim fiil eki gelmiştir. Yine buna da isim fiil diyorum. Peki bunu herkes biliyor. Biz neyi bilmemiz gerekiyor? Not altında hemen bakalım. Mağışmak ekini alan her sözcük isim fiil değildir. Demek ki her sözcükte makmek, ış iş, mame gibi ekler gördüğümüzde orada fiilimsi vardır demeyeceğiz. Eğer ki bir nesnenin adı olduysa, bir şeyin adı olduysa o artık direkt isimdir. Sadece isimdir. İsim fiil eki falan demeyeceğiz. Mesela çakmak bir nesnenin adıdır. Ekmek yediğimiz yine arkadaşlar bir nesnenin adıdır. Söyleyiş, kavurma, uçurtma, yemek bunlar bir şeyin adı olmuştur artık. Örneklerimizde de bakalım. Sana sarma ve dolma yaptım. Burada artık bir yemek adıdır. Bir şeyin adı olmuştur. Birlikte dondurma yiyelim mi? Yine burada isimdir. Bunlara hemen isim yazalım. İsim fiil değildir. Birlikte dondurma yiyelim derken dondurma burada isimdir. Danışmada beklediğini söyledi. Danışma burada arkadaşlar bir kuruma girdiğimizde karşımıza çıkan bir yerin adıdır. İsimdir. Yani bahçedeki kazma kaybolmuş. Buradaki kazma arkadaşlar yine bir nesnenin adı olan aletin adıdır. Ancak tekrar söylüyorum. Bunları ben farklı cümlelerde fiilimsi olarak da kullanabilirim. Ama burada nesne adı olarak kullanılmıştır. Kazma bir nesnenin adıdır. Ama bahçeyi kazmaya başladım dersem kazmaktan kazma eylemi. Kazmaktan kazmaya başladım dersem burada mame isim fiil ekidir. Ancak bahçedeki kazma kaybolmuş dersem burada bir nesne adı olarak kullandım. Direkt isim olduğunu görüyorum. Kötü hava şartları sebebiyle tüm uçuşlar iptal oldu. Uçuş burada yine direkt isim olduğunu görüyorum. Buna dikkat ediyorum. Nesne adıysa fiilimsi eki olarak almıyoruz. Diğer bir notumuz olumsuzluk eki olan mame ile yine bizim olumsuzluk ekimiz vardı mame ile isim fiil eki olan mame karıştırılmamalıdır.
Evet, bu çok basit bunun ayrımı. Örneklerimizde hemen bakıyoruz. Ortalığı toplama görevini kardeşine verdiler. Toplamak fiiline mame isim fiil eki gelmiştir. Olumsuzluk bildiriyor mu? Toplama burayı falan diyor mu? Hayır. Ortalığı toplamaktan toplama görevi. Fiilden isim olmuş. Yani isim fiil ekidir. Bu saatte herkes uyuyor. Ortalığı toplama. Bakın burada olumsuzluk anlamı var. Hayır, toplama. Buradaki olumsuzluk ekidir. Buradaki ise arkadaşlar isim fiil ekidir. Bunu bize ne şekilde de sorabilir? Aynı fiilimsi eki olduğu için bu mame arkadaşlar yapım ekidir. Bu ise olumsuzluk eki olan mame ise çekim ekidir. Böyle de bir özellik var. Yarın çalışmaya başlıyoruz. Çalışmaktan çalışmaya isim fiil ekimizdir. Olumsuzluk bildirmiyor. Ortalığı toplamadan derslere başlama. Bakın burada olumsuzluk bildirdi. Olumsuzluk ekidir. Bunlara dikkat ediyoruz. Geçtim. Diğer bir fiilimsi çeşidimiz sıfat fiil. Diğer adını bilmem gerekiyor mu? Kesinlikle gerekiyor. Çünkü öyle soruyorlar. Yine bir fiilim söz konusu. Fiilime gelen bazı eklerimiz var. Anası mezar dikecekmiş diye kodladığımız an, en, ası, esi, maz, mez, ar, er, dık, dik, acak, ecek, mış, miş. Bunları herkes yapıyor. Biz neyi bileceğiz? Diğer sayfaya dikkat edeceğiz. Öncelikle bir örneklerimize bakalım. İşleyen demir paslanmaz. İşlemek bir fiildir. Araya kaynaştırma girmiş. İşlemekten işleyen demir. Gördüğümüz gibi arkadaşlar fiilimize bu sıfat fiil ekleri gelince bu fiilimiz artık sıfat görevi kazandı. Diğerinde ise isim görevi kazanmıştı. Burada sıfat fiil ekini alırsa sıfat görevi kazanıyor. Fiilimize an, en sıfat fiil eki gelmiş. Nasıl demir? Demir isimdir. İşleyen demir. Gördüğümüz gibi sıfat fiil sıfat görevi kazandırdı cümleye. Demir ismini niteliyor. Adana'nın görülesi yerleri çoktur. Görülmek fiiline gelen arkadaşlar ası esi sıfat fiil eki. Bu fiilimizi sıfat yapmıştır. Nasıl yer? Görülesi yer. Yine görülmez kazalar son günlerde artıyor. Yine görülmek fiiline mazmez sıfat fiil eki gelmiştir. Nasıl kaza? Görülmez kaza. Koşar adım ilerliyordu, geliyordu. Koşmak fiiline ar er gelmiş, sıfat yapmış. Nasıl adım? Koşar adım. Ancak bunlar yüklem olursa iş değişir. Notumuzda değineceğiz. Bildik konular bunlar. Nasıl konu? Bildik konu. Bilmek fiiline dık dık sıfat fiil eki geldi. Fiilimizi sıfat yaptığını görüyorum.
Ödenecek borçlar birikmiş derken ödenmek fiili, ödemekten ödenmek. Ödenmek fiiline acak ecek sıfat fiili kim gelmiş? Nasıl borç? Ödenecek borç. Yine sararmış yaprakları vardı derken sararmak fiildir. Sararmak fiiline sıfat fiile kim gelmiş? Bu fiilimizi sıfat yapmış. Nasıl yaprak? Sararmış yaprak. Dediğimiz gibi fiilimize gelen bu sıfat fiil ekleriyle birlikte fiilimiz sıfat görevi kazanmıştır. Ancak dikkat edelim. Bazen bu sıfat fiil ekleri fiile gelir. Tamam, ona sıfat fiil eki diyeceğiz ama önünde niteleyecek bir isim olmayabilir. İstisna olarak. Yani buna dikkat edelim. Not. Mez, ar, dik, ecek, miş ekleri. Evet, bunlar fiilimsi ekiydi. Sıfat fiil ekiydi. Sıfat fiil olduğu gibi aynı zamanda çekimli fiillere gelip yüklem olduğunda ise kip eki yani zaman eki olarak kullanılır demiş. Ben zaman eklerinden mazmezin geniş zamanın yani ar, er geniş zaman ekidir aynı zamanda. Mez ise geniş zamanın olumsuzudur. Hani gelir diyoruz ya, gelmez olumsuzudur. Geniş zamanın olumsuzu. D, d görülen geçmiş zaman ekidir. K'de birinci çokluk şahıs. Acak, ecek gelecek zaman ekidir. Mış mış de öğrenilen geçmiş zaman ekidir. Yani bunlar sıfat fiil eki olduğu gibi aynı zamanda zaman ekileridir de. Bunu cümlede karar vermem gerekiyor. Yüklem ise bunun zaman eki olduğunu biliyorum. Bakalım örneklere. Ağacın sararmış yaprakları tek tek dökülüyor. Dökülüyor yüklem. Yüklemde değil fiilimsimiz. Sararmak fiiline mış miş sıfat fiil eki gelmiş. Nasıl yaprak? Sararmış yaprak. Bu arkadaşlar sıfat fiildir. Gördüğümüz gibi yaprak ismini de nitelemiştir. Ağacın yaprakları sararmış. Burada yükleme gelmiş. Bu ise nedir? Öğrenilen geçmiş zaman ekidir. Bu fiilimsi eki, bu ise öğrenilen geçmiş zaman eki. Bu zaman eki olduğu için çekim ekidir aynı zamanda. Bu da fiilimsi eki olduğu için yapım ekidir. Böyle de bir bilgiyi eklemiş olalım. Gelecek hafta düğün var. Gelmek fiiline acak ecek sıfat fiil eki gelmiş. Hangi hafta? Gelecek hafta. Düğün var. Var yüklem. Demek ki yüklemimizde değil fiilimsi. Buradaki arkadaşlar sıfat fiil eki olduğunu görüyorum. Ama arkadaşım haftaya gelecek dersem buradaki gelecekteki acak ecek yükleme gelmiştir. Bu ise gelecek zaman ekidir. Gelecek zaman eki olan acak ecektir. Orada tanıdık birine rastlamadım. Rastlamadım yüklemimizdir. Tanımak fiiline dık dik sıfat fiil eki gelmiş. Nasıl biri? Tanıdık biri. Bu arkadaşlar sıfat fiil ekidir. Gördüğümüz gibi biri ismini de sözcüğünü de nitelemiştir. Birbirimizi kısa sürede tanıdık. Tanıdık yüklem.
Yani sıfat fiil ekimiz yükleme gelmiş. Daha doğrusu sıfat fiil gibi görünen bu görülen geçmiş zaman ekimiz. Bu sıfat fiil eki değildir. Yükleme geldiği için d d görülen geçmiş zaman ekidir. K ise birinci çokluk şahıs ekidir. Biz tanıdık. Görülen geçmiş zaman ekidir. D görülen geçmiş zaman eki, K ise şahıs ekidir. Ama burada yükleme gelmemiştir. Dikkat ediyoruz. Burada sıfat fiil ekidir. Geçtim. Son fiilimsimiz olan zarf fiil. Zarf fiilin iki tane adı var. İkisini de bilmem gerekiyor. Bağ fiil ve ulaç. Unutmuyoruz. Ulaç. Zarf fiil eklerim nelerdir arkadaşlar? Yine fiilimsim söz konusu. Hepsinde olduğu gibi. Gördüğümüz gibi formül gibi fiile ekler geliyor. O gelen eklerle birlikte ya isim ya sıfat ya da zarf görevi kazanıyor. Burada da doğal olarak zarf fiil eklerini alırsa arkadaşlar zarf görevinde kullanılır. Ip, ip, kan, ken, arak, erek, dığında, diyinde, ınca, ince, a, e, buna dikkat ediyoruz. Dıkça, dikçe, r, maz. Bu arkadaşlar önünde bir sözcük var. Sonu r ile bitiyor. Bunun da önünde bir sözcük var. Mezle bitiyor. Gelir gelmez, koşar koşmaz, anlar anlamaz, duyar duymaz kalıbında olduğu gibi. Asya esiye, alı eli, madan meden, maksızın meksizin. Bunlar bizim zarf fiil eklerimizdir. A bir de nerede vardı arkadaşlar? Yönelme halekimiz vardı. Halekleri karıştırmayalım. İsimlere gelir. İsim çekim ekidir. Mesela eve, arabaya derken buradaki AE'ler arkadaşlar yönelme hal ekidir. Bunlar isimlere gelir. Bu ise fiile gelir. Fiilimsi olduğu için. Bu çekim ekidir. Hal eki olduğu için. Bu ise yapım ekidir. Fiillere gelir. Şurada olduğu gibi. Yana yana seni sordu. Yanarak yanarak, yanıp yanıp. A, E burada arkadaşlar zarf fiil ekidir. Dolayısıyla yapım ekidir aynı zamanda. Fiilimsi eki olduğu için. Evet, örneklerime bakıyorum. Yanıma gelip seni sordu. Gelmek fiildir. Gelmek fiilime ıp ip zarf fiil ekim geldi. Gördüğümüz gibi bu ekimin zarf fiil olduğunu biliyorum. Uyanınca mutlaka beni ara. Uyanmak fiiline ınca ince zarf fiil ekim gelmiştir. Görmeyeli alı eli görmek fiiline görmekten görmemek, görmemekten görmeyeli. Gördüğümüz gibi alı eli zarf fiil ekim gelmiştir. Yine yana yana seni sordu. Bu zarftır. Koşa koşa geldi. Yine aynı şekilde. Eve gelir gelmez seni sordu.
Buna dikkat ediyorum. Anası mezar dikecekteki mezle karıştırmayın. Bu ırmaz irmez kalıbıyla gelmiştir. Gelir gelmez, koşar koşmaz, duyar duymaz da olduğu gibi. Arkadaşlar bu konuyu daha iyi pekiştirmek için 50 örnekle fiilimsi de tamamıyla pekiştirmiş olacağız. Kesinlikle o videomuza, dersimize göz atmanızı istiyorum. Daha sonra bolca soru çözmeniz gerekiyor. Kanalımıza arkadaşlar abone olmadıysanız Online Eğitim Akademim kanalımıza abone olabilir, bizlere destek verebilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.